Revit'taşlar, şimdi e, Architecture tab altında Build e, panelinde bizim duvarlarımız e, vardır. E, duvar komutumuz. Bunun e, kısa yolunu daha önce biz e, W A diye e, yarattık. İsterseniz bu kısa yolu kendinize göre değiştirebilirsiniz. Şimdi e, bu e, Architecture'da wall altına geldiğimizde kısa bir e, açıklama ile bir görsel e, veriliyor. E, daha sonra e, şu e, aşağı doğru olan e, ok işaretini tıkladığınızda e, şöyle bir drop down menü çıkıyor. Orada da Wall Architectural, mimari duvarlar. Genelde bütün mimari duvarların e, sembolünde e, şöyle kavis görürsünüz. Wall Structural, yani e, inşaat e, mühendisliği ile ilgili taşıyıcı duvarlarda e, Wall Structural olarak yerleştirilir. Onlar genelde simgesinde düz geçerler. Bir de Wall by Face vardır. O da yani kavisli duvarlarda veya üç boyutlu e, çeşitli e, e, ne bileyim hareketlerde bulunmuş duvarlarla ilgili olan bir komuttur. Onun altında iki tane daha var. Wall Sweep ve Wall Reveal. Bu wall sweep e, çıkıntıdır, wall reveal da girintidir. Yani onların duvarla e, ilişkisi sadece girinti ve çıkıntı yaratmak içindir. Yoksa öyle bir e, sweep wall veya reveal e, wall diye bir şey e, söz konusu değil. One'dayız. Architectural wall dedik. E, mimari bir duvar çizeceğiz. Şurada bir e, şey açıldı. E, bar açıldı. E, bizim ribbon'un altında. E, burada height ve depth diye iki tane seçenek vardır. Biz e, yükseklik gideceğimiz için e, height'tan gidiyoruz. Yüksekliği de e, genelde biz level birdeyiz. Level ikiye kadar dedik. Eğer e, unconnected yaparsak şuradaki değere kadar e, duvarımızı gösterir ama biz level iki diyoruz. Ondan sonra tutunma noktası e, duvarın merkezi mi yoksa taşıyıcı e, kısmın merkezi mi, duvarın yüzü mü, dış yüzü mü, iç yüzü mü, e, taşıyıcının dış yüzü mü, iç yüzü mü, bunların hepsini zaman içinde gireceğiz. Şu anda önemli olan bizim zincir şeklinde mi duvar yerleştirmek istediğimiz ve çizdiğimiz çizgiye göre offset'in ne olacağı. Eğer e, radius koyacaksak radius, e, birleşme yerlerinde birleşmeye müsaade edip etmeme konusunda da allow müsaade et, disallow müsaade etme anlamındadır. Şimdi biz buradan herhangi bir şey, generic wall'u seçtik. Ondan sonra E, mouse'umuzu getirdik, herhangi bir yere tıkladık. Eğer yatayda giderseniz sol alt köşede Horizontal Space Flip Orientation şurada e, görürsünüz. Dik olarak giderseniz e, orada da e, yine vertical e, görürsünüz. Belli açılarda bunun bir şeyi vardır, e, e, snap'i vardır. E, mesela kırk beş derecede e, belli bir snap yakaladı. E, yine sol alt köşeye dikkat ediyoruz. Tekrar bir e, mouse tıklası, tıklaması yaptığımızda e, bu komut e, <clears throat> chain olduğu için devam eder. Tekrar e, bir noktada tıkladık. E, bir e, artık kafanızda geçen sketch'inize göre neyiniz varsa ona göre e, mimari şablonunuza uygun olarak getirdik ve e, şeyimizi bitirdik. Bunun ama e, şey faydası nedir? Herhangi bir duvarı seçip e, klavyede tab tuşuna basarsanız bütün duvarları seçmenize imkan tanır. Faydası o. Şimdi yine duvarlara geldik. E, çift e, escape ile çıktığımızı düşündük. E, duvarlarda mimari devam ediyoruz. Eğer biz burada chain e, tikini kaldırırsak e, her seferinde ayrı bir duvar e, çizebiliriz. Fakat e, bunlar chain olmadığı için e, birini tıklayıp hepsini seçme şansımız olmaz. Revit'taşlar.